Biz önce hangi verileri alıyoruz onlardan bahsedeyim. Sonra, hani, neler kullanıyoruz? Veri olarak bizim ihtiyacımız olan aslında nereden nereye ne kadar büyüklükte bir şey gidecek ya da bir hizmet götürülecek. İşte bunun, eee, fiziksel büyüklüğü olabilir, işte kaç, eee, tondur, kaç, eee, desidir, palettir, bunları alıyoruz. Nereden alınacak, nereye gidecek? Saat kısıtları varsa işte bu saatler arasında alım yapabilirim, bu saatler arasında teslim etmeliyim. İşte bunu almak ve teslim etmek yaklaşık ne kadar sürer? Bu bazen sabit bir süre, üstüne işte koli başına, palet başına bir süre olabilir. Bunlarla ilgili tahminlerini alıyoruz. Eee, daha sonra biz tabii zamanla bunları kendimiz de öğrenmeye başlıyoruz bir süre kullanıldıktan sonra. Yani siparişler ya da iş emirleri farklı, eee, sektörlerde olabilir. Bu sipariş verisi bizim ana verilerimizden bir tanesi. Her gün değişen özellikle. Bir de daha böyle ana veri olabilecek, çok değişmeyecek veriler var. İşte bunun bir kısmı konumlarla ilgili. Eğer B iki B teslimatlarsa depolar, perakende noktaları, bunların yerlerini bir sefer almamız, sadece yenileri almamız yeterli oluyor. Ama